Sonra devam edelim.
Sonra devam ederiz, daha konuşacağız.
Buyurun sopa.
Buyurun.
Şimdi efendim benim...
Ben de hayatımda dedim ki içimden, ya bu savaş bitti ya, hani daha doğrusu savaşın hızı kesildi ya.
Keşke savaş bitse.
Sopa. Keşke inşallah. Allah söyletti diyelim.
Evet.
Biraz Aynen. Hızı kesildi. Dedim ya bir daha Vol'un önünde sopayla bir şey yapmayacağız, iyi oldu filan dedim ama yine döndü dolaştı iş, çıktık.
Ama alış, alışkanlık yapmış bazı konuklar.
Yaptı. Buyurun.
Sopayı,
Ama buradan anlatmak daha kolay.
sopayı sevmişler.
Evet. Şimdi efendim buradaki e, bütün katılımcılar, partili, vatandaş, hepsi buraya kendi dünya görüşü, siyasi görüşüyle bir gayret ve bir niyetle gelmiş.
Evet.
Hiç tartışılacak bir şey yok.
C H P'liler.
Tabii ki. Hiç ne yani her parti için aynı şey geçerli. Görevliler de öyle. Benim burada sadece eleştirdiğim şu. Nitekim halkın ellerinde pankartlar gördüm. Atatürk'ün ne bileyim yan duvarda bir ilçe örgütü getirmiş gördüm. Yazmış altına Nemne ilçesi diye falan. Şimdi burada yaklaşık yüz yirmi metrelik bir platform dizaynı var. Sahne platformu.
Ya Jamaika'dan birisi gelse bunu göstersen popstar zanneder.
Bir
Bir parti amblemi, bir başka şey yok.
ya Turgay, bu Turgay Bey bu tamam, bu ay başka bir şey. Bak bir insanın boyu elimle gösteriyorum. bir seksen ortalama alsak burada bir insan boyu var. Kamera ha yaklaşabilirse. Şimdi bir seksenlik bir şu ki insan boyu e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun eli de iki metre yakın. Bu mesafeyi bu ölçüyle aldığımızda yaklaşık otuz metre civarı bir resim bu.
Devasa bir fotoğraf yani, evet.
Evet.
Onu söylemeye çalışıyorum.
Şimdi mavi zemin de güzel bu arada. Yani dizaynı kim yaptıysa ben mavi zemini beğendim. Şimdi sahne dizaynı, buranın kırmızı, buranın mavi olması falan hepsi tamam.
Güzel güzel diyorsun, sonra abi yıkıyorsun.
Diyorum ki şöyle ama bir dakika. Benim hassasiyetlerim var yani ben bunları dile getiririm. Şimdi siz bu platformun yanında da şunun gibi ikişer tane de böyle platformlar var.
Vardı o deminki fotoğrafta.
Büyük dev ekranlar var orada.
Ha, dev ekranlar var.
Bir o, o fotoğraf vardı demin.
Ben diyorum ki vatandaşın taşıdığı pankart değil.
Evet.
Seçmenin elinde var mıydı yok muydu değil.
Ha, şurada görünüyor. Bak.
Gönlünde var mıydı yok muydu değil. Hepsinin gönlünde vardır. En azından yüzde doksan sekizinin. Ama ama siz bir C H P'nin koskoca İstanbul İl Örgütü olarak böyle bir mitingin yüz yirmi metrelik sahnesinde slogan olarak Türk bayrağı ve C H P bayrakları olacak. Ona da eyvallah. İyi, doğru, başka bir şey çıkmasın. <coughs> Ama siz otuz beş kırk metrelik bir Kemal Kılıçdaroğlu resmi koyduğunuz yere Bir metrelik bir Atatürk resmi koymuyorsanız yüz yirmi sayfa metrelik bir dizaynda, ya elbette yirmi metre konsun.
O bir metreyi konamaz zaten Hakan. Tabii.
Ya da Sayın Kılıçdaroğlu bu kadar büyük koyuyorsa, yani buraya hiç değilse bir on beş metrelik bir şey koyun. Siz yüz yirmi metrelik bir sahnede Atatürk'ün bir adet resmi bile yok.
Türk bayrağı yok.
Bir tesadüf aynı konuyu dört beş günü pardon bir hafta önce burada konuştuk.
Bir hafta.
Bu mitingden altı gün önce. Havaalanının adı Atatürk diye yıkıyorlar dendiğinde ben dedim ki Sayın Kemal Kılıçdaroğlu on senelik hayatında dokuz yüz altmış kez Mustafa Kemal dedi, Atatürk demedi. Böyle bir problem var. Sayın Kaftancıoğlu da zaten haz etmiyor. Söylüyor da bunu. Tweetini de yazdı. Tweetlerimin de arkasındayım dedi dedim. Eleştirdim. Ama C H P seçmeni Atatürk konusunda hassastır dedim.
Ama şimdi Hakan, Hakan Bayrakçı şöyle oluyor.
Bilmiyorlar dedim böyle olduğunu Canan Kaftancıoğlu'nun.
İnsanlar bunu izledikleri zaman diyorlar ki Hakan Bayrakçı bir eksiklik yakalamış, buradan Atatürk üzerinden Atatürk resmi niye yoktu diye C H P'yi yıpratmaya çalışıyor diyorlar.
Ama geçen hafta da altını çizdi onu.
Pardon, olur mu öyle? Ben daha yeni anket yayınladım. Bazı firmalar yirmi iki yirmi üç vermişler C H P'nin oyunu. Biz neyse yirmi beşte yirmi beş, yirmi altı ise yirmi altı. Aynen verdik oyunu. Böyle bir kastım olsa, bir puanlık da olsa diyelim hile yapmaya kalkayım. Yapamam ki. Dolayısıyla burada mevzu bir açık yakalamak değil. C H P'nin oyu artıyorsa da artıyor derim. Burada mesele şu. Diyorum ki İstanbul İl Başkanı konusunda Sayın Genel Başkan müthiş ısrarcı. Yer gök Canan Kaftancıoğlu diyor. Ben de diyorum ki
O mitingde öyle çok fazla bir vurgu yoktu.
yani öteden beri ya bizim Canan, herkes İstanbul'a gitsin vesaire.
Ha, genel olarak, siz genel olarak söylüyorsunuz. Ceza almış ama yani.
Ben de tamam onu anlıyorum ama birkaç yıl önce bile dedim ki eğer Türkiye'deki C H P'ye oy veren bu yüzde yirmilik, yirmi beşlik, yirmi yedilik her neyse kitlenin yüzde seksen beşi Atatürk konusunda hassastır. Bilmiyorlar Canan Kaftancıoğlu'nun hoşlanmadığını Atatürk'ten.
Şimdi hoşlanmadığını demeyelim Hakan Bey.
E, yeterince e, beğenmediğini diyelim.
Yani diyelim bu bu yanlış bir e, tanımlama.
Eleştirdiğini diyelim.
Yani kendisi de zaten burada yok. Bunu bunu tekzip eden birçok demeç verdi biliyorsunuz.
Vermedi. Vermedi.
Verdi. Çok birçok demeç verdi.
Ya bir kere söyledi, Atatürk'ü severim dedi, evet.
Daha yok şimdi.
Ama birçok açıklaması var. Sordular.
Ama hep aynı cümlelere gidiyoruz. Hep aynı şeye gidiyoruz.
İyi güzeldi ama niye Atatürk demiyorsunuz dediler.
Tamam. Yani birçok röportaj verdi bunun bunun aksini söyleyen.
Ne dedi? E dedi ki ben Mustafa Kemal demeyi tercih ediyorum. Hepimiz biliyoruz ki bu ülkede Atatürk'ü, Atatürk kelimesini, Mustafa Kemal değil bakın.
Evet.
Mustafa Kemal Atatürk ya da Atatürk kelimesini Atatürk'ü seven, daha fazla seven, daha fazla hoşlananlar özellikle söyler.
Evet.
Bunun o kadar haz etmeyenler de sadece Mustafa Kemal der.
Tabii. Şimdi bakın.
Yok yok öyle değil. Bak
Şimdi bakın öyle değil.
Öyle öyle yapmayın.
Mustafa Kemal diyenler daha çok devrimleri, devrimlerin dönemini hatırladıkları için onu ön plana çıkarmak için Mustafa Kemal derler yani.
Mustafa bir, bir dakika. Hayır. Aynen. A- aynen. Evet. Mustafa Kemal bin dokuz yüz yirmilerin otuzların başının bütün o devrimlerin yapıldığı zamandaki o enerjik genç devrimci e, Mustafa Kemal'e vurgu yapmak için Mustafa
Canan Hanım da zaten bin dokuz yüz onda doğdu.
Evet.
Kemal adını e, kullanırlar. Bir saniye rica edeceğim.
Buyurun.
Bu e, bundan önce görüntüyü alabilir miyim? O demin masada gösteremediğim şeyi e, burada göstermek için bir önceki fotoğrafı alırsak. Gerçi bu
Yalnız bu Mustafa Kemal ve Atatürk tartışmasını ondan sonra sürdürün biraz daha.
tamam.
Çünkü bunu konuşmamız lazım.
Evet, yani burada benim masada göstermeye çalıştığım şuydu.
Yani
Şurası C H P'nin Merkez Yürütme Kurulu'ysa burada e, Kemal Kılıçdaroğlu diyenler çok <coughs> yoğun ve koyu bir e, kararlılıkta. Bu, burası milletvekilleri ise milletvekillerinde bu belki biraz daha parçalı e, bulutlu griler de olabilir ama bu da e, e, kararlı. Bu böyle e, C H P örgütü ise C H P örgütü, burası C H P seçmeni, daha dışı, şurası örgütü, burası seçmeni, burası da muhalif seçmenler, genel muhalif seçmenler.
Bütünü.
Şimdi buradan burası çok koyu, e, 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 Kemal Bey e, sulandırmayalım.
Şu, şu ışıklar da büyükelçiler olsun mesela.
E, e, Kemal Bey ve e, diyenler Merkez Yürütme Kurulu siyah yaparsak, yani koyu kararlılık, dışarıya doğru gittikçe bu renk açılıyor.
Laf atmadan da.
Yani daha koyu griyken daha dışarıda daha açık gri oluyor vesaire. Ama Kemal Bey son bir buçuk yılda çok önemli ataklar yaptı. Kemal Bey'in dili, inandırıcılığı, kararlılığı, son bir buçuk yıl diyeyim, iki yıl diyeyim, e, Kemal Bey'in e, muhalif seçmendeki etkisi giderek yükseldi. Mesela ben e, son birkaç haftadaki o Sadat'a karşı yaptığı çıkış veya Atatürk Havalimanı e, veya e, grup konuşmalarında yaptığı konuşmalarda e, ben e, ben mesela sade seçmen olarak e, heyecanlandım, alkışladım, bravo dedim.
orada karartıya yol açacak mı o? Yani koyulaşmaya.
Yani e, diyelim ki bundan iki yıl önce e, belki burası griydi, burası e, burası açık siyahtı, burası daha griydi, buralar beyazdı. Ama şu anda o daha daha koyu gri, daha e, koyu siyah oldu. Yani demek istediğim bu.
Peki, teşekkürler. Hakan Bayrakçı diyor ki Mustafa Kemal diyenler nedir?
Şu arz edeyim. Bakın benim ailemde örnek vereyim. Benim babamın babası, dedem beş vakit namaz kılardı. Ve ben Atatürk şiiri ezberleyip okulda gelip çocukken dedeme okumaya kalktığımda okuma dedi.
Niye?
Öyle. Çok dindar bir insandı.
Atatürk karşıtı mıydı?
Dedem böyleydi. Evet abi, gizlemiyorum. Babam da tam tersi.
Çünkü
Müsaade buyurun. altmış beş senelik Halk Partilidir. Hiç. Liderini beğensin beğenmesin Halk Partisi'ne oy verir. Babam. Babasından gizli altmış sene oy. Baba, dedem vefat edene kadar. Ben iki farkı da yaşamış bir adam. Ev, evin içinde yaşadım. Dedeme Atatürk dedirtemedik. Mustafa Kemal derdi. O da demek bile istemezdi. Dini görüşü bu. Ne yapayım, nasıl değiştireceğim dedemi?
Ha, bir dakika, şöyle mi?
Ha. Evet, evet.
Atatürk'e Türklerin atası payesini vermek istemiyor.
Evet, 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 evet.
O açıdan.
Evet abi bu ya böyle, bu ülke böyle.
Ha.
Hepimiz biliyoruz.
şimdi yalnız o açıdan değil, bir de maalesef e, Mustafa Kemal Atatürk'ü din düşmanı göstermeye çalışanların da etkisi yüzünden maalesef.
Ta onu da, onu da arz edeyim. Tamam. Evet, tamam, eyvallah. Tamam, dedem de o yüzden zaten öyle olmuş.
Tabii ki.
Ne yapsın garibim?
Ama Hakan Bey, sol gelenekten gelenler de Mustafa Kemal derken Atatürk'ün e, Mustafa Kemal'ken yapmış olduğu devrimleri sahiplendikleri için, o devrimleri ön plana çıkarmak için
Şimdi, ha, on, tamam, bravo, söyleyecektim. Evet, tamam.
O yılların ruhuna vurgu
ısrarla evet
Tam da ilave
yapmak için Mustafa
Mustafa Kemal
edecektim.
Kemal.
derler yani.
Evet.
Evet, onu da ilave edecektim. on iki Eylül öncesini ben yaşadım, gençtim. Türkiye'deki aşırı sol fraksiyonlar İstiklal Marşı okunurken yere otururlardı. Siz bunları hatırlar mısınız bilmiyorum. Biz bunları yaşadık. Ha, bu dediğim D H G P C şu bu, dev yol, dev sol. Yere otururlardı, İstiklal Marşı'nı reddederlerdi. Ve ikinci reddettikleri kişi de Atatürk'tü. Mustafa Kemal'i falan benimsemezdi, devrimci görüş.
Evet. Evet. Halbuki mesela o kendilerinin önderi saydıkları Deniz Gezmiş tam tersi olarak Mustafa Kemal e, e, için Samsun'a e, yürüyüş yapmış ve Mustafa Kemal'in devrimci yolundan gitmiş bir insandır mesela.
Bir seven birisiydi. Tamam. Doğru. Eyvallah. Bravo. Heh. Aşırı sol ayrıca, yani sadece dedemde tarif ettiğim gibi dini sebeplerle değil. Bir de aşırı sol Türkiye'de Atatürk'ü reddeder. İki, son bir kesim daha reddeder.
Hakan Bayrakçı, ne olur bir şey söyleyeceğim bu konuda.
Buyurun.
Ee, Atilla İlhan e, çok iyi bir Atatürkçüdür. E, Bunun teorisyenlerindendir Türkiye'de. O da Gazi der. Onun itirazı da Atatürkçü geçinip de özellikle bu on iki Eylül filan onlara itiraz etmek için bunu yapar.
Ha evet, o da var. Doğru. E tamam, eyvallah.
Neyse şimdi bir, birazdan bunları
Onu diyenler de var.
Ahmet Bey tek bir cümle.
da konuşmak istiyorum. Bir reklama
Çünkü on iki
Reklama evet.
gidebilir miyiz?
Eylül yüzünden Kenanizmle Kemalizm karıştırılmıştır.
Heh, tamam.
Ama burada
Evrenin yaptığı korkunç hatalar, işkenceler, şunlar bunlar.
Nadir Nadi de ben Nadir Nadi de ben Atatürkçü değilim diye kitap yazdı.
Yani Kenanizmi, evet, durmadan e, de, e, Evren Atatürk'ten bahsettiği için bu Atatürkçülükse biz tabii ki Atatürkçü değiliz şeklinde Kenanizmle Kemalizmi karıştırdılar.
Ya çok özür diliyorum ya, sabahtan beri evet. Sabahtan beri tartışıyoruz da burada Atatürk yok kardeşim. Kim bize ne anlatıyor ya? Atatürk yok orada yani.